Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili terazi burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. E, bu ayla ilgili aşk, sağlık, kariyer, aile hayatı, aklımdaki kişi, bebek gibi konularda açılımlarda bulunacağım. Bakalım e, en çok merak ettiğiniz konuyla ilgili nasıl bir cevap alacaksınız? Ben enerjiye çok inanıyorum. Hani böyle birini çok fazla düşündüğümüzde, çok fazla anım, anımsadığımızda böyle bir anda karşımıza çıkar, çarşıda, pazarda ya da bizi telefonla arar. Bir şekilde iletişim kurarız. Bence işte o kafanızdaki soru işaretiyle ilgili, özellikle bu ayla ilgili e, bakalım hangi konuysa o, o konuyla ilgili bir cevap alacak mısınız? E, size ne kadar uygun çıkacak? E, bu tarzda yüzlerce video var kanalımda. İkili tarotlar, seçmeli kahve falları. Onlardan bir tanesinde herhangi bir şey için niyet edip dinleyebilirsiniz. E, ben şimdi e, sırayla hepsine açılımlarımızda bulunacağım. E, bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Şimdi ilk olarak aşk hayatı ile ilgili başlayacağım. Sevgili terazi burçları da aşk insanıdır. Onlar için aşk çok önemlidir. Herkes için önemlidir gerçi de. Hani böyle ikili ilişkiler terazi burcu için çok daha önemlidir. Hemen açıyorum. Aşkla ilgili kartlarınızı seçiyorum daha doğrusu. Aşkla ilgili bu ay içerisinde biraz daha düş, durup düşündüğünüz bir ay olabilir. Özellikle ilk on beş gün biraz daha böyle e, düşündüğünüz, üzüldüğünüz konulara odaklandığınız bir dönem geçirebilirsiniz. Hani böyle bazen durur düşünürüz ya, yani gerçekten e, eğer ki birlikteliği olan bir terazi burcuysanız ve bu kartları yorumlamak gerekirse böyle e, partnerinizle ilgili olumsuz konular varsa bu kişiyle gelecekle ilgili ne olabilir ya da işte doğru kişi mi benim için diye gibi bir düşündüğünüz bir süreç yaşayabilirsiniz. Sanki bir, bir konuda da kalbinizi kırabilir küçükçe. E, çok büyük problem olmamak şartıyla ama sonu da güzel olacak. Sonra bir kutlama olacak. Belki de hani bu çok düşündüğünüzde doğru kararlar vereceksiniz. Ya işte bu kişi benim için doğru insan deyip yola devam edeceksiniz. Ama bazen bitişler de bir hayırdır bence. Olmayan şey de hayırdır. Bazen bitiş başka bir başlangıcın e, kapısını açar. O yüzden e, sizin vereceğiniz, durup düşünüp vereceğiniz karar sonunda bir kutlama yaşayacaksınız aşk hayatıyla ilgili. İnşallah güzel şeyler olur. Eğer ki yalnız bir terazi burcuysanız, yalnızlıktan sıkılmış, bunalmış, üzülmüş ve gerçekten bunu dert eden bir kişisiniz. Bu ay içerisinde hayatınızın aşkıyla karşılaşıp bir kutlama yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla hep birlikte ya işte hani hayatımın doğru insanını buldum, doğru kadınını, doğru erkeğini buldum diyebilirsiniz. İnşallah da öyle olsun. Aşkla ilgili kartlarımız da bunlar çıktı. Hemen şimdi sağlıkla ilgili kartlarımızı karıştırıyorum.
Sağlıkla ilgili siz ya da aileden herhangi birinin rahatsızlığı varsa bu konuyla ilgili bir şifalanma olacak ve ailece büyük bir sevinç var. Kendinizi bedenen e, hasta hissediyorsanız, gerçekten bir rahatsızlığınız varsa bu ay içerisinde bunu çözebilirsiniz ve e, kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Ruhsal olarak da bir probleminiz, e, sıkıntınız, kendinizi mutsuz hissettiğiniz bir konu varsa bu konu bu ay içerisinde çözülebilir ve kendinizi gerçekten bulunduğunuz aile ortamında, çevrenizde çok daha mutlu ve iyi hissedeceksiniz. Kartlar hep onu böyle bir mutluluğu işaret ediyor. İnşallah öyle olsun. Allah herkese sağlık versin, hastalara da şifa versin inşallah. Hemen şimdi kartlarımızı finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Finansal ve maddi konularda bir sorununuz olabilir, bir borç ödüyor olabilirsiniz. Yatırım yapacaksınız ama paranız yetmiyor olabilir. E, iş arıyorsunuz ama bir süredir bulamıyor olabilirsiniz. Mücadele etmişsiniz, biraz da yorgunluk var. <coughs> Çok pardon. E, ama bu sorunu çözeceksiniz. Hani mücadelenin sonunda bu problem neyse bu problemi çözeceksiniz. Ay içerisinde işte iş bulmak ya da işte yatırım için gerekli parayı bulmak, borcunuzu kapatabilmek için o parayı elde etmek gibi konularda biraz daha şanslı olacaksınız. Ayı da ayın sonunda da daha şanslı artık şükür diyerek bitirebilirsiniz. Ama tabii bu ay biraz finansal ve maddi konuda mücadele edeceğiniz bir ay diyebilirim. İşte o borcu ödemek için, o yatırım yapmak için ya da o işi bulmak için biraz mücadele ettiğiniz, biraz zorlu bir ay bile olsa sonucunda güzel bir gelişme olacak. İnşallah öyle olsun. Hani bazen her şey dört dörtlük olmuyor maalesef. Finansal ve maddi konularda özellikle hani ekmek aslanın ağzında dedikleri çok doğru. Bazen zorlayabiliyor hayat bizi. Ama önemli olan sonucu. İnşallah güzel bitsin her şey. Ee, şimdi aile hayatı ile ilgili karıştırıyorum. Sevgili terazi burçlarının aile hayatı ile ilgili bakalım bu ay kartlarında neler çıkacak. Aile hayatı ile ilgili e, bir şey canınızı sıkıyor. Bu ay içerisinde sıkılabilirsiniz. Aile içerisinde küçük bir tartışma yaşayabilirsiniz. Sizden saklanan bir sırrı öğrenebilirsiniz. Bu sizi biraz rahatsız edebilir. Onlarla, ailenizle, yani aranızda küçük bir soğukluk, bir, bir problem yaşanabilir ve soğukluk girebilir ama çok çabuk toparlayacaksınız. Arkasından güzel gelişmeler olacak. Her ailede olduğu gibi. Aile içerisinde biliyorsunuz kırgınlıklar olsa da çok çabuk barışılabiliyor, çok çabuk eskiye dönülebiliyor. Başkalarıyla olamıyoruz ama aileyle çok hızlı ilerleyebiliyor bu durum. Ee, ve çok güzel bir gelişmeniz var. Güzel bir haber gelecek aileden birine, birine. Eğitimiyle ilgili, askerliğiyle ilgili, bebeğiyle ilgili belki. Ama bir haber alacak ve çok mutlu olacak. İnşallah öyle olsun. Bir kutlaması var, bir e, haberi var aileden birinin.
Şimdi hemen kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırıyorum. Çalışmıyorum ben, kariyerle ilgili bir beklentim yok diyorsanız etrafınızda çalışan birine niyet edip dinleyebilirsiniz bu kartları. Hemen bakalım. İş ve kariyer anlamında kader çarkı çıktı. Kaderden yana şansınız olacak. Hani bazen zorlarız kapıları biz elde ederiz ama bazen şans da güler ya, kader yüzümüze güler. İşte kadersel olarak siz ya da tuttuğunuz kişiyle ilgili iş ve kariyer anlamında çok şanslı bir kişi bu. Güçlenecek, imparatorluğunu kuracak iş dünyasında. Çok büyük başarıları imza atacak. E, kader de şans da ondan yana zaten. E, yapması gereken tek şey kalkıp hareket etmek. İstediği her şeye ulaşabilecek kadar enerjisi yüksek olacak. E, kendini güçlü de hissedecek, o ortamda o da sunulacak gibi. E, eğitim alması gerekiyorsa eğitim almalı. Hareket etmesi gerekiyorsa bir an önce hareket etmeli. Çok güzel çıktı kartları çünkü. İnşallah da hani her şey gönlüne göre olur. Şimdi hemen kartlarımızı bebekle ilgili karıştırıyorum. Eğer ki ben bebek istemiyorum diyorsanız yine etrafınızda bebek isteyen biri de niyet edip dinleyebilirsiniz. Şimdi bebekle ilgili e, sürpriz bir gelişme olacak. Bu kişi çok fazla dualarında bebek isteyen bir kişi. Denge kartı çıkmış, evet, doğa ona da aynı şekilde anne olma hakkını, baba olma hakkını verecek. Sürpriz bir haber çıkmış burada. Sürpriz haber bebekle ilgili açtığımız için de bence bebek haberi. E, tam umudunu kestiği bir anda bebek haberi alacak bu kişi. İnşallah öyle olsun. Allah isteyen herkese doğru zamanda hayırlı evlatlar versin diyelim. Allah bilir. İnşallah her şeyin e, hayırlısı olur. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun. E, aklınızdaki tuttuğunuz kişiyle ilgili kartlarımıza bakalım neler çıkacak. İki şekilde yorumlayacağım. Yani bu kişi hem eşiniz, sevgiliniz, partneriniz olabilir ya da hani komşularınızdan biri, arkadaşlarınızdan ya da çocuklarınızdan biri olabilir. O yüzden iki şekilde yorumlayacağım. Hemen şöyle seçiyorum. Şimdi partner anlamındaysa bu kişiyle aranızda büyük sorunlar yaşanmış olabilir. Bir ayrılık yaşanmış olabilir, çok büyük bir problem, dargınlık, kırgınlık, ihanet, yani sizi üzdüğü bir konu, bir türlü toparlayamadığınız ama bir türlü de ayrılamadığınız bir durum var. Yani e, ikiniz de yaralısınız, düşe kalka devam da ediyorsunuz ama içinizdeki bazı şeyleri öldürmüş ya da siz karşı tarafı bazı şeyleri içindeki duyguları öldürmüş olabilirsiniz. Çünkü yanlışlar maalesef e, duygularda birçok şeyi öldürebiliyor ama e, geleceğe dönük güzel bir adım atacaksınız. Böyle ileriye bakan bir kişisiniz şu anda. E, bu ilişkinin toparlanması için bir adım atabilirsiniz ve eğer ki doğru adım atarsanız e, ilişkinizi toparlayacak kişi sizsiniz. E, Yani hayatta iniş, hayat inişli çıkışlıdır. İlla ki sorunlar yaşanabilir. Eğer ki gerçekten sevdiğinize inanıyorsanız bir adım atabilirsiniz o kişiye doğru. Ve o zaman bu ilişkiyi toparlayacaksınız gibi çıkmış. E, bu kişi arkadaşlarınızdan, çocuklarınızdan, komşularınızdan biri ise eğer, bu kişinin hayatında onu mutsuz eden, onu üzen bir partneri olabilir. Bir şeye çok fazla üzülüyor, hani düşe kalka ama devam ediyor gibi bir durumu söz konusu olabilir. İş yeriyle ilgili de çok büyük sorunları olabilir. Hani iş yerinden ayrılamıyor ama o sorunları da çözemiyor olabilir bu durumda. Ama kendisi ileriye dönük gerçekten doğru bir adım atacak ve toparlayacak bu durumu. Kendi çözecek. Yani büyük bir sorunu var. Bu içerisinde o sorunu kendi bir şekilde çözecek. Partneriyle ilgili de olabilir, işiyle ilgili de olabilir. Ama kalkıp hareket etmesi gerekiyor. İnşallah da hani en doğru adımları atıp doğru kararlar alabilir. Bu kartlarımızda da bunlar çıktı. E, diliyorum istediğiniz gibi e, keyifli, sağlıklı, mutlu, sevdiklerinizle birlikte olduğunuz bir ay olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.